Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugün sizlerle beraber hazır temizlik günündeyken İnstagram üstünden hala gelmeye devam eden kafes temizliği ile alakalı olarak bir video çekme gereği duydum. Çünkü birçok arkadaşımızın sorusu e, neticesinde ve telefonda yakın zamanda konuştuğum abonelerimde temizlik yaparken bazı aksaklıkların, bazı yanlışlıkların olduğunu e, gördüm. Bu yüzden de ben kafes temizliğini nasıl yapıyorum? İster kuşlarınız takımda, ister yavrudayken, ister tekleme yapmışken fark etmiyor arkadaşlar. Bu şekilde kafes temizliğinizi yapabilirsiniz. Benim göstereceğim şekilde, pratik bir şekilde. Temizliğe başlamadan evvel bildiğiniz üzere ben kafes tabanlarımın altında beyaz bir kağıt kullanıyorum sevgili dostlarım. Ee, kağıdımın altı zaten temiz. Taban temizliğimi böyle iki dakikalık bir işlem e, içerisinde bitirmiş oluyorum. Geri kalan işlemleri de sırasıyla sizlere söyleyeceğim. Nasıl yapacağız sevgili dostlar? Bildiğiniz gibi sıra sıra kafeslerimiz kat kat. Bu katların en üstünden arkadaşlar yuvalık temizliğini yapacağız. İlk önce yukarıdan aşağıya doğru yuvalıklarımızın üst kısımlarını e, temizleyeceğiz. Tozları aşağıya doğru e, biriken pislikleri atacağız ve daha sonrasında komple yuvalıklarımızın temizliğini bitirmiş olacağız. Sonrasında da e, alt taraftan başlayarak kafes temizliğimize geçeceğiz. Şimdi kamerayı biraz yaklaştırıp nasıl bir işlem uyguluyoruz onu göstereyim. Mikrofonumuzu da böyle tutuyoruz. İnşallah e, ses çıkıyordur sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi şöyle alalım kameramızı, hatta şu tarafa doğru alalım. Şöyle koyalım. Neler yapıyoruz hep birlikte arkadaşlar izleyelim. Evet arkadaşlar, ne dedik? Yukarıdan aşağıya doğru yuvalıklarımızı siliyoruz dedik. Son yuvalığımdayım ben. Şu şekilde arkadaşlar alkolsüz bir mendille şöyle yuvalığımın etrafını ilk olarak ne yapıyorum dostlar? Güzel bir şekilde siliyorum. Daha sonrasında burada kumluğum, suluğum sevgili dostlar, bunları da şu şekilde ve arka tarafta bulunan dostlarım yemliğimin üstü, yanları, her tarafını şöyle güzelce bir alkolsüz dezenfekte mendille siliyorum sevgili dostlarım. Şu şekilde. Evet, bu işlemi hallettikten sonra mendilimi atmıyorum. Ne yapıyorum sevgili dostlar? Tavamı çıkartmadan hemen telleri sevgili dostlarım, tellerin üstündeki dışkıları şöyle elimle biraz bastırarak şu şekilde siliyorum.
Tel temizliği de bildiğiniz gibi çok önemli. Şöyle telimin üstündeki dışkıları güzel bir şekilde, bunu devamlı yaparsanız arkadaşlar e, tel kullanmanıza gerek kalmaz. Yani temizlik yaparken ızgara teli kullan, e, ne derler, bulaşık teliyle ya da e, kullanmanıza gerek kalmaz. Çünkü dışkılar hemen çıkar. Bunu her temizliğinizde e, ya da gözünüz çarptığı zaman ne yapacaksınız? Bu pislikleri sevgili dostlar kafes tabanınızdaki tellerden arındırırsanız herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Şu şekilde aldıktan sonra hemen arkadaşlar fırçamı alıyorum. Hemen şöyle bir fırça alıyorum. Bu fırçanın da yardımıyla şu şekilde herhangi bir toz var ise o tozları da fırçamın yardımıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Tek tek alıyorum. Şu şekilde herhangi bir nemli bez, ıslak bez sürmüyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde alıyoruz. Ve daha sonrasında ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Hemen şu şekilde çıkartıyorum alt tabanımı. Şöyle görüyorsunuz burada kağıdım var. Hemen bunu döküyorum arkadaşlar. Evet, kağıdımızı döktükten sonra fırçamın yardımıyla şöyle bir tozunu alıyorum, altı temiz olduğu için. Şu şekilde aldım. Hemen arkadaşlar özel olarak kestirip kullanmış olduğum beyaz kağıdımı şuradan alıp hemen koyalım. Evet dostlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi taban temizliğimizi iki dakikalık bir işlem hemen yerine takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen canlı canlı temizliğin ne kadar sürdüğünü gördünüz. Dediğim gibi ister takımınız olsun, ister tek olsun, ister eş olsun, ister yavrusu olsun. Bu şekilde üstten aşağıya doğru ilk olarak yuvalıklarınızı, daha sonrasında tellerinizi arkadaşlar böyle herhangi bir tozu varsa barındırıyorsunuz, arındırıyorsunuz. Islak mendilinizle güzel kafesinizdeki kumluğunuzu, yemliklerinizin etrafını silip şu şekilde yaklaştırayım. Şu şekilde temizliği bitirmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu arada buradaki jumbo takımımızın ikinci kuluçkası. Hemen maşallahlarınızı eksik etmeyin. Şöyle anne şu an beslemede.
Evet, yavruları besliyor. Rahatsız etmeyelim. Şu an yavrularını besliyor. altı tane de yavrusu mevcut. Şimdi ben diğer kafeslerimi e, temizliğine geçiyorum sevgili arkadaşlar. Biz temizliklerimizi bu şekilde e, nedir? Gerçekleştiriyoruz. Temiz olduğu zaman arkadaşlar inanın e, üretimhanenizde her şey yolunda gidecektir. Temizliğe önem gösterdiğiniz sürece. Yuvalık temizliklerini de arkadaşlar isterseniz başka bir videoda <clears throat> çekeriz fakat e, zamanınızı almak istemiyorum. Yuvalık temizliğinde ben ne yapıyorum arkadaşlar? Eğer yavrularım içeride var ise haftada bir gün ya da iki günde bir sevgili dostlar komple değil de ilk önce yuvalığı çıkartıp bir değişim, e, taban malzemesi değişimi yapıyoruz. Kuşlarımızın, yavrularımızın gagalarında, ayaklarında herhangi bir pislik varsa onları temizleyip arındırıyoruz ve alt tabanı değiştirip e, tekrardan folluğumuzu da değiştirerek yerine koyuyoruz. Zaten diğer videolarımda da görürsünüz. Temizliği ihmal etmeyin arkadaşlar. Özellikle yuvalıklarınızda yavrular var iken buna çok dikkat edin. Çünkü e, pisliklerin e, birikiminden dolayı hastalıklar meydana gelebiliyor. Aynı şekilde kafes temizliğinizde yapmazsanız kuşlarımızı toza, pisliğe, e, birçok e, hastalığa bulaştırmış olursunuz. Bu yüzden de ertelemeyin, üşenmeyin ve temizliğinizi muhakkak ki ve muhakkak gerçekleştirin. Şimdi bugün ben gene temizliğimi genel olarak arkadaşlar bu taraftaki kafeslerim bitti. Jumbo takımlarımız ve bu tarafa geçeceğiz. Ee, buradaki temizliğimizi de bitirdikten sonra yerlerimize geçeceğiz. Sileceğiz, süpüreceğiz. En son şöyle bir temizledikten sonra da bir video şeklinde ufak bir videosunu çeker e, sizlere belirtirim. Umarım yardımcı olmuşumdur sevgili dostlar. Gelen birçok soruda e, kafesleri temizlemek için arkadaşlarım kuşları ayırdıklarını ve ayırdıktan sonra e, tazikli suyla, işte ne bileyim deterjanla falan yıkadıklarını söylüyorlar. Ben bu tarz şeylere karşıyım arkadaşlar. Kimyasal kullanmıyorum temizliklerde. Çok kullanacaksanız dediğim gibi e, Virkon kullanabilirsiniz. Daha sonrasında size daha önceki videolarda tanıtmış olduğum F on e, tarzında ilaçları, e, ürünleri kullanabilirsiniz. Bunlar hem kuşlarımızın e, sağlığı için yararlı olan hem de kuşlarımıza değmesiyle, kuşlarımızın bunu içmesiyle zarar göreceği bir ürünler zinciri olmadığından dolayı bu tarz ürünleri kullanmanızı rica ediyorum. Ben konuşunca da tabii ki buradaki jumbo erkeğimiz bana karşılık veriyor. Evet, videoyu gene çok uzattık. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili dostlar. Sona doğru temizliğin diye videosunu bu kapanış konuşmasından sonra koyacağım. İzlerseniz memnun olurum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlar, temizliğimizi bitirdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi temizliğimiz bitti. Hemen şöyle gösterelim. Yarın da eşlemelerimiz var. Şöyle tabanlarımız tertemiz bir şekilde nedir arkadaşlar? Halloldu.
Ya temiz olunca bir başka oluyor sevgili dostlar. Gerçekten temizlik önemli. Bu taraftaki takımlarımız da aynı şekilde tertemiz olduk. Evet sevgili dostlar, e, temizliğimizi bitirdik. Şu salmamızda özellikle silikonlu için e, çektiğimi soran arkadaşlarımız olmuştu. Ben hemen onları da aydınlatmak için şöyle mikrofonumu yerleştireyim. Şimdi sevgili dostlar, şuradan göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi şu köşelere silikon çektik biz. Bu silikonu çekmemizdeki amaç tavadan artan pisliklerin arkadaşlar aralarda kalmaması. Çünkü aralarda kaldığı zaman sevgili arkadaşlar ne oluyor? Ee, o pislikleri oradan almanız, temizlemeniz oldukça e, zor oluyor. Bu yüzden de bizler sevgili arkadaşlar oralara hep silikon çektik ve böylelikle de e, rahat bir temizleme işlemi ve aralarda pisliğin kalmamasını sağladık. Eğer bu tarzda P V C bir salmanız var ise köşe kısımlarına nedir sevgili dostlar? E, silikon çekebilirsiniz. Epey bir işinize yarayacaktır. Evet sevgili dostlar, umarım e, güzel bir video olmuştur. Sizler için yararlı bir video olmuştur. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.